Geç kaldın. Yandım ben, yandım. Bak. Baksana baba. Gözümün içine bak.
Tunç! Tunç ne yapıyorsun Tunç?
Hatırladın mı baba? Hatırladın mı?
Harmanım ben, harmanım, kırk satırlık fermanım. Yok dizimde dermanım.
Eski günlerdeki gibi. Değil mi baba?
Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni.
Tunç!
Aynalar, aynalar. İster anam darılsın, ister babam darılsın. Vuran elim kırılsın. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar.
Oğlum! Oğlum! Tunç! Tunç! Tunç!
Hüznüm sizde görünür, saçım beyaz bürünür. Yaşarken de ölünür. Seyretmen benim, söyletmen benim, ağlatman benim.
Tunç!
Aynalar, aynalar.
Gideceğiz! Çıkacağız buradan Tunç! Çıkacağız buradan!
Ben hiçbir yere gelmiyorum seninle.
Tunç!
Yüzümde hep çizgiler, içimde de
Tunç! Kalalım, beraber ölelim mi? Yanalım mı beraber? Ha? Ölelim diyorsan ölürüz aslanım. Güle oynaya lan hem de. Dışarıda kendi başıma geberip gideceğim he. Burada senle. Tunç! Bekle ben oğlum, geliyorum.
beni.
Aynalar, eyletmen benim, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar,
Tunç. Oğlum. Tunç. Tunç.
Baba.
Tunç.
Ben seni çok sevdim.
Tunç gel. Gel oğlum.
Niye vurdun bana?
Hadi oğlum. Hadi.
Niye vurdun?
Abi. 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 Tunç.
Tunç. Sedye.
Tunç'a bakın Tunç'a. Oğlum.
Mesut, sen iyi misin Mesut?
Açın yolu, açın yolu.
Ağır yaralı polis var. Acilde yer açsınlar. Duydunuz mu beni?
Selin abla değil mi o ya?
Bir dakika, bir dakika.
Çocuklar ses verin.
Hakikaten o.
Babam. Baba. Dur dur dur. Selin ablayla babam çıkmıştı göreve.
Sakin ol, dur, dur, Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tunç, Tunç.
Baba. Baba.
Tunç, Tunç bekle.
Baba. Ne oldu baba?
Tunç ne oluyor Tunç dur.
Selin abla. Ne oldu? Anonsu duydum, anonsu.
Sakin ol, ne diyorsun?
Nerede babam?
Tamam Tunç, Tunç gel abi şöyle.
Babam nerede?
Baban iyi Tunç,
Gel Tunç.
Baba.
yok bir
Tunç sakin ol. Allah
Baba.
şey dur.
aşkına sakin ol.
Tunç babana bir şey olmadı, sakin ol dur.
Benim yüzümden mi? Selin abla doğru söyle, benim yüzümden mi?
Tunç aslanım bak bak.
Buradayım aslanım.
Baba.
İyiyim, iyiyim. Tamam, iyiyim, iyiyim.